Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Kıymetli arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Piyasalarda yaşanan son dalgalanmalar neyin habercisi? Döviz ve altın fiyatlarındaki öngörülerim nelerdir? Kripto para piyasasında yaşanan sert düşüşler neyin habercisi? Kripto para piyasalarında düşüşler devam edecek mi yoksa yükselişler tekrar başlayacak mı? Gibi soruların cevabını vereceğim. Tabii ki iki bin yirmi iki iki bin yirmi yedi yılları arasında benimle yol arkadaşlığı yapacak yol arkadaşlarıma da önemli tavsiyelerim, önemli yorumlarım olacak. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kıymetli arkadaşlar, ilk önce küresel piyasalara bakalım, sonra da yurt içi piyasalardaki gelişmelere bakalım. Küresel piyasalarda en çok Amerikan Merkez Bankası Başkanı Powell'ın açıklamaları yakından takip edildi. Beraberinde Hazine Bakanı Yellen'ın açıklamaları takip edildi. Her iki görevli şu ifadeleri kullandı. Geçici enflasyon söylemini bir kenara bırakıyoruz. Yellen da dedi ki ben geçici enflasyon söylemini bir kenara bırakmaya e, hazırım, bırakabilirim söyleminde bulundu. Bu ne demek oluyor? Biz kazandık demek oluyor. Yani kim kazandı? Geçici enflasyon söylemlerine inanmayanlar, kalıcı enflasyona inananlar, bu söylemlerin yalan olduğunu aylarca, defalarca söylememe rağmen bu enflasyonla, geçici enflasyon söylemiyle piyasaları kandırdıklarını zannedenler kaybetti. Onlara inanmayanlar, yani bizler kazandık. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar, Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Bir sonraki videolarda zaten yorumlayacağız. Piyasalar bu tarafa odaklandı. Fed varlık alım miktarını artıracak. Yani on beş milyar dolar civarındaki miktarını muhtemelen otuz milyar dolara kadar bu miktarı artırabilir. Çünkü artık kalıcı bir enflasyon söylemi Fed tarafından fiyatlanmaya başlandı. Diğer önemli bir husus şuydu. Bitcoin tarafında, kripto para piyasasında sert düşüşler yaşandı. Özellikle elli yedi bin seviyesinde olan Bitcoin'in kırk iki bin dolar seviyesine kadar sert bir şekilde gerilediğini, yaklaşık yüz yirmi beş civarında değer kaybettiğini gördük.
Ve bugün sosyal medya hesaplarımdan daha önceki videolarımı ve yorumlarımın görüntülerini paylaştım. Yani bundan iki ay önce e, kripto para piyasasında arkadaşların dikkat etmesi gerektiği hususunda uyarılarım vardı. Hatta siz de şu anda YouTube kanalınızın arama motoruna veya Google'ın arama motoruna İSLAM MEMİŞ kripto para, İSLAM MEMİŞ Bitcoin diye yazarsanız oradaki iki ay önceki e, kripto paralarla alakalı yorumumu izleyebilirsiniz. Burada Bitcoin tarafında yirmi bin dolar seviyesine kadar sert bir düşüş olabileceğini yıl sonuna kadar, o yüzden bu tarafta yatırım yapan arkadaşların da dikkat etmesi gerektiği konusunda uyarılarım vardı. Şimdi kırk iki bin dolar seviyesine kadar geriledi. Tekrar kırk yedi bin, kırk altı bin dolar seviyelerine dengelenme çabasını sürdürüyor. Muhtemelen tekrar elli elli bir bin bu bant aralığında psikolojik direnç seviyesine tekrar denemek isteyecektir. Ancak benim tahmin ve öngörüm yine düşüşlerin devam edeceği yönünde. Önce otuz bin dolar seviyesini takip edeceğiz. Sonra da düşüşlerin devam edip etmeyeceğini yakından takip etmeyi e, sürdüreceğim. Özellikle e, bu piyasada işlem yapan, bu piyasada parası olan arkadaşların da gerçekten dikkat etmesi gereken bir süreci bize işaret ediyor. Yani e, yükselişler onları kurtarıyorsa veya zararı yoksa bence çok temkinli bir şekilde yoluna devam etmeli kıymetli arkadaşlar. Ee, özellikle önümüzdeki dört hafta içinde kripto para piyasasında ciddi çöküşler yaşanabilir. Eğer, umarım öyle olmamıştır ki yapanlar çok var. Eğer e, bankadan kredi kullanarak başkasının emanet parasıyla veya öz sermayesiyle, kendi şirket sermayesiyle ev alacaktır, araba alacaktır, yatırım yapacaktır ya da iş yapacaktır. Bu paralarla bu piyasada işlem yapanlar varsa üzülebilirler. E, ciddi üzücü haber akışları gelebilir. E, bu uyarıyı geçen yılda yaptım. E, bu yılın e, başlarında da yapmıştım. E, umarım bu kripto para piyasasındaki arkadaşlar dikkat eder. E, kripto para piyasasını şöyle basit bir dille özetleyebilirim arkadaşlar size. Bir sabah kalktığınız zaman beş yıldızlı otelde de gözünüzü açabilirsiniz. Bir sabah kalktığınız zaman parkta da gözünüzü açabilirsiniz. Yani bir sabah kalktığınız zaman çok zengin de olabilirsiniz. Bir sabah kalktığınız zaman her şeyini kaybetmiş, oturduğu evi bile kaybetmiş insan olarak sokakta da kalabilirsiniz. O yüzden bu piyasaların manipülasyon piyasası olduğunu asla unutmamak gerekiyor. Ve bunun teknik incelenebilir bir boyutunun olmadığını düşünüyorum. Peki ben neye göre öngörü yapıyorum? Benim öngörüm, ben ulus devletleri, ulus devletlerin açıklamalarını takip ediyorum. Özellikle emtialardaki hareketliliği, giriş çıkışları, E T F'leri takip ediyorum. Ona göre de bir mantık kuruyorum. Yani ben ulus devletlerin açıklamalarını, Onlardan gelen kararları yakından takip etmeyi sürdüreceğim. Amerika, Çin, Rusya, Türkiye birçok ülke şu anda kripto para piyasasına karşı ciddi bir e, cephe almış durumda ve her fırsatta da e, bu piyasayı manipüle etmeye, bu piyasayı sıkıştırmaya devam edecekler. Ancak bu cümlelerimin, bu düşüncelerimin arkasında şöyle bir sonuç yoktur. Kripto paralar yükselmeyecek, kripto paralar değer kazanmayacak diye bir şey yoktur. Mutlaka değer kazanacaktır. Mutlaka değer artışları devam edecektir. Ancak bu düşüşler, bu bocalamalar zaman zaman sert bir şekilde olacağı için bence bu piyasada işlem yapan arkadaşların çok dikkat etmesi gerekiyor. Parasına mutlaka sahip çıkması gerekiyor. Bu uyarımızı da yaptık. Gelelim yurt içi piyasalara kıymetli arkadaşlar. Dolar kuru ne zaman ki on üç yetmiş beş lira seviyesinin üzerine yükselsin hemen Merkez Bankası'ndan müdahale geliyor. Bu hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tekrar iki kez piyasalara müdahale etti. Döviz satarak müdahale etti. Ee, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın müdahalesi de cılız kalıyor. Yani yangını söndüremiyor. Tekrar dolar kurunda yükselişler görüyoruz. Ben fiziki dolar satarak Merkez Bankası'nın piyasalara müdahalesini yanlış buluyorum ve bunu Twitter mesajlarımda veya e, televizyondaki röportajlarımda beyan ettim. Fiziki dolar satarak piyasalara müdahale olmaz. Bu yanlış. Zaten rezervlerimiz sıkıntılı ve sadece kur baskılayacağız diye bence rezervler satılmamalı. Çok büyük hata. Sadece söylem şeffaflığı olsa, sadece ağzımızdan çıkan cümlelere, cümlelere dikkat etsek, hem siyasi taraftan hem ekonomi yönetiminden piyasalara güven verilse, rezerv satmadan zaten fiyatlar otomatikmen geri gelecek. Normal değerlerine tekrar gerileyecek. Ama ekonomi yönetimi ve siyaset bunu tercih etmiyor. Habire faizi e, siyasi bir popülizm haline getirdiler ve sürekli her gün düşük faiz, düşük faiz, düşük faiz diye diye bunu bir seçim sloganı haline mi getirdiler? Seçim sloganı haline mi getirdiler? Ne yaptılar artık bilmiyorum ama çok yanlış bir kulvarda yine yoluna devam eden söylemler var. Halbuki düşük faiz politikasını bu topraklarda yaşayan bütün insanlar istiyor. Ben dahil herkes istiyor. Yüksek faizi kim ister? Hiç kimse istemez. Ancak bunun zamanlaması ve geçmişte yapılan hatalara baktığınız zaman da bugünkü ekonomik koşullarda bunun zamanı olmadığını defalarca söylüyoruz. Ama karşılık görmüyor. Yeni Hazine ve Maliye Bakanımız göreve atandı. Ee, gelir gelmez hemen düşük faizden bahsetti. Bismillah.
Dakika bir, gol bir. Hemen koltuğa oturur oturmaz düşük faiz. Neymiş Sayın Cumhurbaşkanımız falan olmaz. Yani siyasetle ekonomiyi birbirine karıştırdığınız zaman bu e, sıkıntıların e, üstesinden gelemiyoruz. Ben ve benim gibi arkadaşlar piyasada insanları sakinleştirmek, insanları e, timsahlara yem etmemek için, insanların devletine olan güvencini yitirmemesi için mücadele verirken orada ekonomi yönetiminin veya siyasetçilerin söylemleri, yani e, yangına körükle gitmeleri kabul edilebilir değil. Yanlış bir politika izliyorlar. Yanlış bir düşünceye sahipler ve yanlış hamleler yapıyorlar. Bunu maalesef kabul etmiyorlar. Bunun bedelini ülke olarak, millet olarak biz ödüyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın şu söylemine asla katılmıyorum. Siyasi bedeli riskli olsa bile, siyasi riski olsa bile bunun sadece siyasi bir riski yok. Bunun bir bedeli var. Sadece siyasi bedeli yok bunun. Yani sizin partinizin iktidar olup olmaması mevzu değil. Halk olarak bizim cebimizden çıkanlar veya bizim evlatlarımızın ödeyeceği bedeller önemli. Ama bu tarafı hiç kimse konuşmuyor. Sadece siyasi bedel olarak bakarsanız ve hırs olarak yolunuza devam ederseniz çok yanlış bir yolda olduğunuzu anlamanız çok geç olacaktır. Umarım filmin sonu güzel biter. Umarım filmin sonu mutlulukla biter. Umarım bu hatadan bir an önce dönülür. Ama ısrarla bu hatadan dönmek istemeyen, döndürülemeyen bir sürece girdik ve çıkmak için de sabırla bekliyoruz. Ons altına gelelim. Ons altında yine geride bıraktığımız haftada arkadaşlar bin yedi yüz altmış iki dolar seviyesine kadar sert bir gerileme gördük. Tekrar toparlandı. Şu an itibariyle altın ons fiyatı bin yedi yüz seksen yedi dolar seviyesinde. Tekrar yükselişlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. F E D toplantısına kadar tekrar bir toparlanma içinde ama bin sekiz yüz dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olamadıkça negatif görünüm devam ediyor. Yine sosyal medya hesaplarımdan paylaştım. Hem Instagram'dan hem Twitter'dan. Dedim ki arkadaşlar bin yedi yüz elli dolar seviyesinin altında bin yedi yüz yirmi dört dolar seviyesi var. Bu seviyeler yaklaşık bir aydır bütün videolarımda söylüyorum. Bu seviyeler görülmeden, yani dipten almadan bu operasyonu bitirmeyecekler. Yine bin sekiz yüz dolar seviyesinin altında kalk, e, kalması yine bana düşüşlerin devam edeceğini işaretini veriyor. Amerikan Merkez Bankası Fed'in toplantısını bekleyelim. Powell'ın açıklamasını bekleyelim. Ondan sonra onslar kendine yeni bir yön belirleyecektir. Yani ons tarafındaki görünüm yine negatif. Gümüşün ons fiyatı yirmi iki elli dört dolar seviyesinde. yirmi bir seksen dolar seviyesi dip seviyesi.
Bu seviyeler tekrar gündeme gelirse orta ve uzun vade için gerçekten gümüş ons bazında dip seviyesini test etmiştir ve iki bin yirmi iki yılında sürekli bahsettiğim kırk dolar, özellikle iki bin yirmi bir yılında sürekli baskıladıkları, manipülasyon yaptıkları hem altın tarafında hem gümüş tarafında bilerek ve isteyerek yalanla dolanla baskıladıkları ons fiyatlarına hiç kimse tutamayacak. Altının ons fiyatında bin yedi yüz yirmi dört dolar, gümüşün ons fiyatına yirmi bir seksen dolar. Bu seviyeler test edildikten sonra tekrar altının ons fiyatında bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz altmış dolar seviyesi, gümüşün ons fiyatında kırk dolar, devamında elli dolar seviyesi bizi bekliyor olacak. Yani altının ons fiyatıyla gümüşün ons fiyatı daha enflasyon fiyatlamasını yapmadı arkadaşlar. Enflasyon fiyatlamasını yaptığı zaman ons altını kimse tutamayacak. Öyle bir seviyeler göreceğiz ki yine bu videoyu, yine önümüzdeki yıl bu videoyu çekerken şunu söyleyeceğiz. Hayaldi gerçek oldu. Aynı gram bazındaki hayaller gerçek olduğu gibi bunu da söyleyeceğiz. Ee, emlak fiyatları ile alakalı yine tartışmalar devam ediyor ve <clears throat> emlak fiyatı ile alakalı da sorular gelmeye devam ediyor. Altınımız var, gümüşümüz var, dövizimiz var. Emlak alalım mı? Daha önceki videolarda yorumlamıştım. Kısaca tekrar değinmek isterim. Benim dövizim olsa, benim altın ve gümüşüm olsa bu fiyatlardan satıp emlak alırım. Emlak çünkü daha fazla bir getirisi olacak yatırım aracıdır. Eğer yatırım aracı olarak ev almak istiyorsanız büyük metrekarelerde değil küçük metrekarelerde, yani iki artı bir, üç artı bir veya dubleks daire almaktan ziyade yatırım amaçlı kira geliri için bunu düşünüyorsanız kesinlikle bir artı bir daireler almanın daha mantıklı bir karar olduğunu düşünen birisiyim. Daha önceki videolarımda bunun sebeplerini detaylı bir şekilde anlattım. Ee, özellikle aşağıda altın ve gümüş satarak ev alınır mı diye bir videom vardı. Onu tekrar izleyen arkadaşlar olursa bu sorunun cevabını orada detaylı bir şekilde bulabilirler. Evet, gümüş tarafında bir müjdem olacak arkadaşlar sizlere ve bütün Türkiye'ye. Yeni bir çalışma başlattım. Muhtemelen iki üç hafta içinde Türkiye'ye gümüş noktasında yeni bir hizmet başlattım. E, resmiyetini bekliyorum. O da gerçekleştikten sonra yaklaşık iki ya da üç hafta sonra, maksimum üç hafta sonra buradan size gümüşle alakalı bir müjde vereceğim. Ee, çok güzel çalışmalarımız oldu. Genç Metal Rafineli bu konuya destek verdi. Ee, teşekkür ediyorum tekrar Bilal Bey'e bu desteğinden dolayı. iki üç hafta içinde bu müjdemi sizinle paylaşacağım.
Bir uyarım da sosyal medya ile alakalı olacaktır. Benim buradaki YouTube kanalımdaki yorumlarımı alayıp, alıp, kopyalayıp ya da kaydedip farklı farklı manşetlerle servis yapılıyor arkadaşlar. İSLAM MEMİŞ şöyle dedi, İSLAM MEMİŞ şöyle dedi, uçacak dedi, çökecek dedi, kaçacak dedi. Yani benim e, bir videomu yaklaşık on defa farklı başlıklar altında e, kullanıyorlar. Bunu servis yapıyorlar. E, insanlarda kafa karışıklığına neden oluyorlar. Buradaki niyet şu: benim videolarımın üzerinden para kazanmak. Ne kadar çok tıklanırsa, ne kadar çok izlenirse, ne kadar çok farklı manşet atılırsa o kadar çok ilgi çekecek ve insanlar haliyle de onlara para kazandırmış olacak ve haliyle de para kazandıkları için de bunu yapmaya devam ediyorlar. Tabii ki avukat arkadaşlarım yasal süreci başlattı ve devam ediyor. Ama e, benim ağzımdan çıkan cümleleri referans alırsanız sevinirim. Benim ağzımdan çıkan cümleler beni bağlıyor. O yüzden mesela bu paylaştığım videoyu on parça halinde farklı manşetlerle servis yapıyorlar. Lütfen benim kanalımdan başka veya benim ağzımdan çıkan cümlelerin haricinde farklı manşetlere takılmayın, itibar etmeyin. Benim söylediğim her şey kanalımdadır. Merak ettiğiniz her şey benim kanalımda mevcuttur. Diğerleri işin popülizm kısmıdır ve haksız bir kazançtır. <clears throat> Evet, gelelim e, yol arkadaşlarıma bir takım uyarılarım olacak. Kıymetli arkadaşlar, bugüne kadar yaklaşık iki bin yirmi yılından bugüne kadar yaklaşık iki yıla yakın bir süredir yıllık bazda hangi tedbirleri alacağımızı, neler yapacağımızı size, size sık sık ifade ettim. Ve uzun yıllardır beni takip eden arkadaşlar bugünlerde yaşanan kaos veya küresel piyasalarda yaşanan kaos havalarında nasıl tedbir almamız gerektiğini de daha önceki videolarda veya eski videolarda zaten bilecektir, görecektir ve e, muhtemelen de hatırlıyordur. E, yakında bir ay diyelim, maksimum bir ay içinde e, bir sürece daha hazırlık yapmamız gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Benim yol arkadaşlarıma özellikle seslenmek istiyorum. E, Biz sanırım dışarıdaki operasyonlara odaklandık birkaç haftadır. Yani gerçekten Türkiye e, hedef alınıyor ve yumuşak karnı dolar olduğu için buradan çakmaya çalışıyorlar. Bu tamam, bu biliniyor ve iki haftadır bununla ilgili mücadelemi zaten sürdürüyorum. Şu anda içeride bir mücadele sürecimiz gerekecek. Hatta tedbir almamız gerekecek. Bu tedbiri de şöyle size izah edebilirim. Dışarıdaki e, unsurlara karşı dış diplomaside, siyasette, politikada bir takım adımlar atılır vesaire. Ama içeride yapılan operasyona karşı da hazırlık yapılması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Nedir bu operasyon? Arkadaşlar, e, Devletin süpermarketlere, devletin süpermarketlere karşı e, bir ceza uygulaması vardı. Stokçulara karşı, gıdacılara karşı bir ceza uygulaması vardı. E, sonunda bankalara karşı da bir ceza uygulaması yaşandı. Bankacılara da bilmem kaç milyar dolarlık ceza, milyon dolarlık ceza yazıldı ile ilgili haber akışları geliyor. Şimdi süpermarketlere ceza yazıldı. Gıdacılara, stokçulara ceza yazıldı. Bankacılar kalmıştı. Onlara da ceza yazıldı. Bu süreç ne aldı? Tamamlanmış oldu. Yarın bugün kafasını kim çıkarırsa onlara da ceza yazacak. Böyle ceza yaza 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 bu süreç devam edecek. Peki soru şu. E, bunun geri dönüşüm olacak mı? Yani o süpermarketler, e, halciler veya stokçular veya bankalar bunun rövanşını alacak mı? Acaba buna karşı da e, toplumun e, bir duyarlılığı var mı ya da toplumun bir gardı var mı? Yani onlar tarafından tekrar bir operasyon çekilir mi? Siyasi hedef olarak bence evet çekilir. Peki nasıl çekilir? Bir, toplu işten çıkarmalar. Bir, toplu işten çıkarmalar. İki, tedarik zinciri veya yüksek fiyat bahaneli e, istediğiniz zaman ürünleri bulamayabilirsiniz. Yok çekme gibi. E, adetli satma gibi. Mesela gideceksiniz on torba bir şey alacaksınız. on kilo bir şey alacaksınız. Mesela e, yirmi kilo bir şey alacaksınız. Bunu kilo kilo verirler, tane tane verirler, adet adet verirler. E, buna tedarik sıkıntısı adı altında bahane üretebilirler. Döviz kuru çok yükseldi, fiyat yetişemiyoruz, piyasaya mal çıkmıyor diyebilirler. E, böyle bir problemle karşı karşıya kalırsak şaşırmayın. Yani marketlere gittiğiniz zaman, o süpermarketlere gittiğiniz zaman arkadaşlar bu tedarik, mal bulma problemi, malın adetli satılması gibi toplumda bir kaos havası oluşturabilirler. Nasıl bir kaos havası? Kıtlık geldi. Hani biz sürekli diyoruz ya kıtlık ekonomisini, ama kıtlık ekonomisini neye bağlamıştık biz? Küresel iklim değişikliğine, kuraklığa bağlamıştık. Ama bunun bahanesi içeride hazır. Yüksek bir dolar kuru var. Haliyle kıtlık mı geliyor yaygarasıyla içeride siyasi köşe, köşeye sıkıştırmak için bir hamle yapılacağını düşünüyorum ve bunu bir ay içinde bekliyorum. Ona göre de böyle haber akışları gelirse ve gelmeye başlarsa veya uygulama noktasında hemen ellerini acele tutarlarsa bu birkaç hafta içinde buna karşı, bu haber akışlarına karşı şimdiden bilginiz olsun diye bir uyarı yapmak istiyorum. E, haller işte gıda, yaş sebze, meyve fiyatlarında neler yaşanabilir? Ee, önceden kuraklık bahanesiydi. Şimdi yağmurlar ve don bahanesi olabilir, stoklar problemi olabilir ve fiyatlarda ciddi artışlar olabilir. Çarşı pazarda yaş sebze meyvelerinin fiyatlarında ciddi artışlar olabilir. Eksiklik var mı? Tabii ki var. Kimin? Tabii ki hükümetin eksikliği var. Nedir? Ee, üreticiden bir liraya aldınız, markette vatandaşa on liraya sattınız. Biz yıllardır aradaki dokuz liranın hesabını sorduk. Kimse cevap veremedi. Aradaki dokuz lirayı aramak için bütün basın kamerayı aldı, hallere gitti, çarşı pazara gitti, işte mülki amirler gitti, pazarcılara denetim yaptı, onu yaptı. Herkes bir şekilde şeyi yaptı, araştırmaya koyuldu, herkes görevli oldu falan. Bir şey çıktı mı? Hayır, çıkmadı. O aradaki dokuz lirayı biz halen bulamadık. Yani üreticiden o eli nasıl da işçiden aldığınız bir liralık ürünü nasıl İstanbul'da işte Türkiye'nin genelinde marketlerde on liraya sattınız ve biz bu dokuz liranın hesabını sorduk. Bulunamadı, bulunamaz da, istenmedi çünkü. Hal yasamız vardı, ne oldu? Bir şey çıkmadı veya diğer tedbirler alınacaktı. Ne oldu? Bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Çıkamaz yani, o ayrı bir mevzu. Nedenini e, söylemek biraz kaos havası yaratabilir. Yani ama e, neyin ne olduğunu herkes biliyor, herkes görüyor. Sonuncusu bankalar. Bankalar nasıl bir e, icraat yapabilir bu süreçte? E, düşük faiz kredileri var ya, işte faizler düştü. Bizim asıl problemimiz ne? Düşük faiz. E tamam, faiz düştü, emlak fiyatları yükseldi, döviz yükseldi, ev fiyatları düştü mü? Otomotiv fiyatları düştü mü? E, bir şey düştü mü Türkiye'de T L bazında? Hiçbir şey düşmedi. T L para pul oldu. Yani o kadar çok değer kaybetti ki artık hızına yetişemiyoruz. Stres artık kaldırmamaya başladı. Peki bu ortamda herhangi bir insan gidip de yatırım yapar mı, ticaret yapar mı, onu yapar mı, bunu yapar mı? Hayır, dolardan fıstık gibi kazanıyor, altından kazanıyor, ondan kazanıyor, bundan kazanıyor. Ee, şirketler, üreticiler, e, sanayiciler gidip herhangi bir şeye yatırım yapar mı? Ya da mal tedarikte gidip bir şeye yatırım yapar? Asla yapmaz. Çünkü <clears throat> hazır sermayesi üretimden daha çok kazandırıyor. Yani e, <laughs> ekonomi politikasının ne kadar yanlış yolda olduğunu görüyor musunuz? Yani hazır elimde dolarım var, işte milyon dolarım var. Olduğu yerde e, ben o kadar çalışacağım, uğraşacağım, bu kadar para kazanacaktım ama dolar bu kadar zaten bana kazandırıyor. Ben niye bu işin zahmetine gireyim ki diyor adam. Haklı olarak söylüyor bunu. Yani gidilen yolun ne kadar hatalı, ne kadar yanlış bir yol olduğunu vurgulamak için bu örneği verdim size. Tabii ki düşük faizler falan derken işte ticaret erbaplarının, şirketlerinin düşük faizli kredi falan verecekler mi zannetmiyorum. İşte vatandaş gidip de ihtiyaç kredisi kullanacaklar mı ya da düşük emlak fiyatlarından bir şeyler, fırsatlar kollayacak mı düşünmüyorum. Çünkü milletin sermayesi, ana öz sermayesi döviz yapıldı ve do- dolayısıyla da banka mevduatlarındaki dövizler döviz olarak duruyor ve döviz olarak mevduatlar ne kadar yükselirse onların getirisi bir o kadar da yükseliyor. Örnek verelim, ne kadar Bir şube para dağıtılacak. on milyon T L. on milyon T L'lik dolarımı bozarım. Gerisi dolar olarak durur. Yüksekten bir dolar bozduğum için zaten kur farkından kazanmışım. Bir de faizden kazanıyorum. Yani bir dünya hikaye var bu işte. Yani bu işin tezgah ayağı, tezgahtarlık ayağı o kadar çok para bırakıyor ki paradan para kazananlar falan böyle dışarıda şey yapmaya gerek yok. Günah keçisi aramaya gerek yok. Musluğun başındakiler zaten bu tezgahı kuruyor. Ezilen kim oluyor? Eee Tabii ki halk oluyor. Yani kredi kullanmak isteyen ev kredisi, otomotiv kredisi, ihtiyaç kredisi vesaire. Ee, belki şirketleri, şirket sahiplerini ya da ticaret yapanları e, döviz kredisi almaya zorlayabilirler falan. Bu tarafta da sıkıntılar olabilir. Uzun bir video oldu. Toparlayalım. E, market zincirlerinin e, hal ve e, tüccarların ve bankaların e, bu konuyla alakalı e, bir haber akışı gelirse buna göre hazırlıklı olmak gerekiyor. Peki ne yapmamız gerekiyor? Elimizdeki varlıklara sahip çıkmamız gerekiyor. Mahalledeki esnafımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Doğruyu savunmamız gerekiyor. Bedeli ne olursa olsun bir tane doğru vardır. Bu doğruyu savunana kadar da yolumuzdan asla dönmeye dönmeyi düşünmüyoruz. Ee, Dün e, Merkez Bankası Başkanımızı aradım. E, bir talimat gereği özel kaleme talimat bırakmışlar. İşte bağlantı yapılmıyor. İletişim tamamen kopmuş. E, problem değil, Ankara'ya gideceğim. Bu Ankara'ya gittikten sonra görüşme e, trafiğimi de size aktaracağım. Neler olduğuyla alakalı. E, Şahap Bey'in, yani Merkez Bankası Başkanımız Şahap Kavcıoğlu'nun kız kardeşi elli bir yaşında rahmetli oldu. Bugün cenazesi vardı. Bu vesileyle de Allah rahmet eylesin, Allah mekanını cennet etsin. E, bu acılı gününde bu konuya girmek istemiyorum. Ama bu konuyla alakalı bir Ankara ziyaretim olacak. Bu Ankara ziyaretimin e, detaylarını da sizinle burada paylaşacağım. İyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü tekrar görüşmek üzere. Pazartesi günü piyasaları daha derli toplu konuşacağız. Daha beklentileri ön planda tutarak konuşacağız. Biraz daha istediğiniz soruların cevabını bulacağınız bir video olacak. Bu videoda az önce ifade ettiğim gibi bir takım haber akışları bir ay içinde bekliyorum. İnsanları kaosa sürüklemek için, insanları ekonomik buhran yaşatmak için, insanları daha çok psikolojik olarak çıldırtmak için, insanları sokağa dökmek için yara kaşıyorlar. O dönem daha bitmedi. O dönem bitene kadar mücadelemiz devam edecek. Benim buradaki vazifem uyarmaktır. Siz yol arkadaşlarımı uyarıyorum. Bu haber akışlarına karşı uyanık olun, tuzağa düşmeyin. Her gördüğünüze ve her okuduğunuza inanmayın. Devletin kudretini yapanların yanına kar, kar kalmadıkça da hep beraber görmüş olacağız. Hiç kimse boşuna sevinmesin. Hiç kimsenin yağları boşuna erimesin.
Önümüzde e, güzel günler var. Sadece sabır. En büyük sermayemiz sabır. Türkiye'nin yüzde doksanı şu anda terste. Neden terste? yüzde doksanı varlıklarını T L ile sattığı için terste. yüzde onunu tebrik ederim. Neden tebrik ederim? Varlıklarını koruyabilmişler. Veya dolar paritesi yapmışlar. Bunu yaparak yoluna devam etmişler. Söz dinlemişler. İyi de yapmışlar. Bu yüzde doksanın da yüzü inşallah gülecek. Biraz daha sabır. Yani bugünlerde en büyük sermaye sabır. Hiç zannetmeyin ki biz terste kaldık falan. Senin gibi milyonlarca insan terste. Biraz sabır, biraz sükunet. Gerisi inşallah olacak. Şahsınıza, ailenize, evlatlarınıza selam ediyorum. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Ömrümüz olursa inşallah tekrar pazartesi günü görüşürüz, buluşuruz, konuşuruz. Dinleriz, dinletiriz. Allah'a emanet olun.